Öncelikle stokçular için çok iyi. Yani bizim için, biz zaten galericiler ikinci el satmaya çalışıyoruz. Genelde zaten olur bizim işimiz. Ama güzel bir karar. Öte yandan aslında bir yerde bu 6 ay olayı benim için daha iyi. Yani ben galerici olarak buna seviniyorum. Çünkü bizim büyük otomotiv sektörleri gibi veya sıfır bayiler gibi bizim bir avantajımız yok. Onlar alıyorlar 100 tane arabayı stoklayabiliyorlar. Bu da bizim de zararımız oluyor. Bizim de hareketimiz engelleniyor. Onlar bir yerde stokçuluk, yani rantçılık yapmaya çalışıyorlar. Çok güzel bir karar benim için. Yani iyi olmuş diyorum. Valla sıfır otomobil alan arkadaşlar da ona göre kendi tedbirini alacak. Şimdi sıfır aldıysa ona göre 6 ay onun ceremesini çekecek o arkadaş. Zaten 2 tane 3 tane almıştır. Kalkıp da 10 tane aldıysa da o onun sorunu, o stoğa girer benim için. Yani ceremesini çekecek, kazanırken iyiydi. Ben iki bayram arasında araba bulamadım satmaya. Arkadaş 6 aydır araba satamadım diye program yapıyor. Bu yanlış. Çünkü 6 ayda satılmayacak arabayı bu adam nasıl istemiştir? 300 liralık arabayı 350 demiştir. Nasıl olsa çıkıyor, her gün çıkıyor. Her gün 10 lira koyuyorlardı bu arkadaşlar. Sıfır araba alan arkadaşlar da ceremesini çeksin. Büyük şirketler bizim gibi küçük galericilere vuruyor vurduğu zaman. En az 10-15 milyon araba vardır yani bu piyasada. Şimdi kaç tane sıfır araba üretildi? Stoktaki arabaların hepsi meydana çıksın. Hepsi bütün sıfır arabaların dökülecek şu anda. Piyasa canlanacak bence. Şöyle sıfır arabada canlanacak. Herkes elindekini çıkaracak. Aman 6 ay tutmayalım elimizde kalmasın diye. Güzel bir karar almışlar. Tebrik ediyorum yani.